Lay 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 lay. Limon F C. Lay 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 lay.
Nokta ses tutar.
Limon F C.
Olsun abi, biz de burada taraftarız sonuçta.
<laughs>
Haydi baba!
Olmaya gerek yok.
Başlatalım mı şunu?
Niye?
Yedide falan mıydı?
Hiçbir fikrim yok.
Yo, sol altta sadece yapsak olur.
Bence iyi, iyi siz bilirsiniz.
Salla abi öyle.
Live'a mı basın? Abi bak linki minki göstereceksiniz bana. Ben ondan sonra tepeceğim burada, bekle. Oğlum <laughs> bir sakin olun ne olur ya. Bayağı gerideymişiz galiba.
Hadi hadi hadi.
Gel gel gel. Alev gibi ha. Hepimiz alev gibiyiz. Hadi bakalım.
Oh, yirmi üç oldu. Hadi odaklanalım.
Odaklan. Koçumuza bak be. Güzel kart seçin. Çok biliyormuşuz. Burada çift penaltı, çift gol.
Helal ekip.
Arkamda biri ezilmesin maç esnasında. Bak çok korkuyorum.
Dikkat edin. Hadi beyler diyoruz.
Biz, biz, bizim limon maskot nerede ya? Bizim <laughs> limon maskot nerede kardeşim? <laughs> Bak bak böyle falan.
Hadi.
Haydi bakalım.
Hadi.
Hop.
Kafesten bırak.
Gökten atıyorlar topu. Bak yukarıdan geliyor.
Heyecan bastı.
Çok heyecanlı.
Vallahi heyecan bastı.
İzle. Aklını alır onun. Aklını alır onun.
Hadi.
Hadi bakayım.
Yersin. Yersin onu. Hadi. Yersin onu.
Bırakma, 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 bırakma.
Bırak.
Bırakma, bas, bas, bas.
Bırakma. Yok bir şey.
İndir elini.
Helal. Helal.
Bravo! Bravo! Bas aslanım benim, bas.
Hadi.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Attım bunu.
Şaktın.
Attım.
Gol! Gol! Bu, bu, bu. Güzel başladı, güzel. Haydi bakayım.
Haydi.
Bu da gol!
Çok iyi, çok iyi.
Bu da gol!
<laughs> İki say, iki say.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım, güzel başladık.
Kalbim atıyor.
Abi.
Kalbim atıyor.
Kafam patlıyor.
Felaket. Hadi.
üç ve üçe geçti, iki ve iki yani.
Kaleci öne aldılar çünkü. Güzel.
Oha.
Geriden geliyor. Bizde böyle bir sıkıntı var şu an. Yapacak bir şey yok ama.
Aynı anda yaşıyoruz sonuçta bunları.
Ya buradan izleyin arkadaşlar. Sağa sola bakmayın.
Buradan izleyin abi, siz şu an sağdan soldan niye şey yapıyorsunuz?
Hiçbir şeyimiz değişmiyor yani.
Aynen.
Bırak şu an, biz buradan canlı görüyoruz şimdi.
Hadi.
Dikkatim dağıldı ya. Bun...
Abi çete bakma, çete bakma abi.
Bence hiç takma abi.
Çek çek. Hadi bakalım Memoş.
Aman.
Aman.
Bu... Bu... Oo! Ya siz ne yapıyorsunuz oğlum? İşte bu. Alp'im benim be.
Açılacak o farkı, açılacak.
Dur lan dur. Açılmaz daha dur. Oğlum bu maçın sonu hepinizle dalacağım. Çok eğlence yani, sevinç anlamında. Oh! Pasaportumu yenileyim. <laughs>
Helal.
Helal be!
Helal. Çok güzel. Helal. Helal. Helal.
Abi biz bir dakika, bu bence bir sıkıntı arkadaşlar. Hiç bakmayın diyorsunuz da odaklanın siz maça.
Tamam. Tamam.
Çünkü saçma bir durum var şu an. Sanki.
Hemen soru sen.
Sen sor bakayım bir. Biz çünkü anlık reaksiyon veri yani bir garip bir şey. Biz de erkenden izliyoruz.
üç saniye geri dönüyorum.
Yerler inanılmaz kayıyor bu arada. Dün söyledim ya size.
Evet.
Herkes çok zorlanıyor yerlerden.
Abi şuraya istersen kapat.
Dikkat mi dağıtıyor? Abi kapatamam. Şöyle yapmam lazım. Heh.
beş versus beş ile Hadi helal. Helal.
Sude'cim biliyoruz güzel kardeşim.
Helal. Helal. Helal.
Biliyoruz.
Helal. Hadi beyler. Çok helal.
Tamam bunlar, bunlar abanma moduna geçti.
Helal. Helal. Çok güzel. Bas.
Bir şey yapacağım hemen. Bekleyin, mecburum. Kapandı değil mi?
Ha.
Ya bırakın öyle kalsın o ya. Yok onu veremeyiz. Memos'a bak yahu.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Güzel, güzel, güzel.
Chat, chat. Abi chat zaten her, her zaman mutsuz olduğu için şey sıkıntı yapmayın şu an. Yapabileceğimiz bir şey yok bir de.
Aynen evet.
Yok dursun chat dursun abi.
Hop. Evet.
Hmm.
Şey, dışarıdan şey
Bak mesajda yazıyor, şey yazıyor. Bu maç daha hareketlenir.
Evet evet.
Tartıyorlar daha şu an.
Daha var daha.
Bravo.
Helal.
Geldi bıldırcın geldi.
Evet, yedi de geldi şimdi.
Tamam güzel. Alın kontrol elinize.
Sakin. Aynen öyle.
<laughs> Chat o espriyi okudum ya. Sonra yapmayın şöyle. <clears throat>
Sakin baba, sakin.
Dinlenin. İki golümüz var. Bravo.
Helal.
Çok güzel.
Helal.
Helal helal.
Faul, faul, faul.
Gol.
Hakem.
Hakem.
Bizim takımın karizma şaka mı? Karizma hepsi vallahi.
Yalnız harbi giriş çok efsane oldu.
<laughs> Ya şunu söyleyin çalmasın. Holmes şuna bir müdahale edin ya.
Biri vuvuzela getirmiş ya.
Ha? Tamam yok ben arada bir kontrol ediyorum. Var mı yok bir şey diye.
Hadi beyler, hadi beyler, güzel savunma tuttu.
Aa süper.
Çok.
Aa, tempo, tempo güzel.
Hadi.
Şş, bana bak chat. Eğer senkron çok şey önceden gol, golü gördüğünüzde gol yazın ki biz o an sevinmeye başlayalım. <laughs> Her yerde delay var şu an çözemedim. Tamam abi inanır mıyım lan? Hadi biraz baskı.
Helal.
Hadi bas.
Hadi.
Aç. Ah ah ah.
Güzel, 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 güzel.
Ay geçse gollü. Geçse gollü. Bas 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 bas.
Devam, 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 devam.
You mu?
Ne you mu yapıyorlar
Hey hey
You mu?
bize onlar?
hey!
Şeyi de açabilirim bu arada. Sesi anlat İspanyolca falan.
Fark etmez.
Fark etme.
Bence böyle güzel. Ah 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 ah.
Aha geçmedi.
Helal helal, çok güzel.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Aldı. Bas önden. Bas. Atamazsan oradan.
Ah be.
Bırakma bırakma bırakma.
Aynen bırakma.
Delay olduğunu biliyorum Johnny'ler. Oy iyi vurdu. Tehlikeli vurdu.
Sıkıntı yok abi, güzel.
Devam.
Ya bunlar tabii biraz çaresiz vuruşlar denemeler. Hani bir tane gol atalım da aslanlara bak ya. Ay kadını var ya indiriyormuş. <laughs> Harbi indiriyormuş. Oh. Durun bir dakika. Şey yapacağım. Bir ufaktan dönsün bence.
Para el equipo de Gigantes Fútbol Club, José Segovia es el encargado, uno de los jugadores de la Kings League eh, de España, que la verdad, me atrevo a decir, míticos jugadores.
Belki delay'i falan azaltır.
Ha pasado por el buen José Segovia, ha pasado por varios equipos.
<clears throat> Birazcık gerideyiz ama şey yapıyorlar bence şu an.
Una muralla eh, cuatro Juste eh, termina pasando hacia el lado izquierdo.
iki sıfır önde olduğumuz için defa- defanstalar şu an.
Vamos a ver qué es lo que hace Juste. Juste en la mitad de la cancha, la mantiene Juste.
Dinleniyorlar gibi. Çok baskı peşinde değil bizimkiler fark ettiysen.
Termina haciendo el pase filtrado, le puede pegar.
Aman diyeyim. Güzel.
La pelota que se va para afuera.
Ama defans da sıkı.
Esa pelota que va a ser saque para el equipo de Limón.
Defansımız iyi oğlum.
Takım biraz
Biri geçirmiyorlar.
Ha incorporado también a Mercay César
arkaya kaçırmaya çalışıyor.
YouTube'dan açın.
en rotación, el dorsal sesenta y
Mars Koç. Kardeşim.
Karışmayın baba bize bir ya.
uno, por ahora lo coloca de jugador de carriles bajos, intenta dar movilidad, se planta por delante de Juste, aunque la salida de balón es con dos carrileros bien abiertos de los turcos, siempre queda un jugador a recibir por dentro, en este caso es Mercay, el dorsal.
Ya ifade onluyu alsanız abi. Ben bu adamlarla uğraşamayacağım galiba ya. Şöyle bir şey yapın. İfade ya da dur ifade onluyu almayın. Arkadaşlar direkt time out atın bir günlük, tamam mı?
Me gustan mucho los pases que, están, que está filtrando el equipo de Gigantes, que en repetidas oportunidades están logrando hacer buenos pases.
Modlar biraz hızlı, seri. Alma alma herkes konuşabilsin. Ama ne olur oraya gidin buradan izleyin falan diyen arkadaşları şey yapın.
Vamos a ver si va para el lado izquierdo. La falta para el
Aa!
Faul faul faul
equipo de Limón.
Maçtan kopmayalım.
faul faul faul.
Termina yendo para este lado, lo termina siendo Juste.
Hadi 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 hadi.
Una de las primeras faltas que vamos a estar teniendo por parte del equipo de Gigantes.
Ne oldu orada?
Faul abi, bayağı çekme ya.
Aa çekmiş, çekmiş.
El equipo de Limón Fútbol Club muy cerca del área, muy cerca del arco.
Sakin ol Serhat.
Vamos a ver si es que
Kardeşim sakin, sakin ol. Sakin.
Manchaca, centrales,
Değmez.
Değmez aynen.
Sakin beyler.
Değmez.
Beyler sakin.
Beyler sakin.
Değmez.
inquietud que puede haber en duelo físico con Juste del otro lado.
Yaslar buradan. Harbi yaslar.
El, el
Hadi
Çok
principio, el equipo
futsalcım.
güzel olmaz mı?
turco intenta con la
Golleri var.
Yaslar mı yaslar?
movilidad de balón, por ahora no ha llegado el
Golleri var.
Meşhur golleri var öyle.
tercero en el encarado.
Harbi.
Var tabi.
le va a pegar, al menos de este lado. Está el buen Serhat Kot. Y también se encuentra
Abi ne oluyor?
Bak bak bak.
por este lado Mo. Vamos a ver, me parece que le va a pegar Mo. Mo que le pega.
Gol! İşte bu! İşte bu!
Ne güzel oldu.
<laughs> Helal be!
Dedik ya, dedik ya. Dedik.
Oy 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 oy.
Çok güzel yapıştırdı ya.
Helalsin be. Oğlum dedik burada ya.
Oy oy oy.
Çak çak aslanlar.
İzlendi.
Una gran definición sobre la barrera.
Çok güzel attı.
Çok temiz.
Çok güzel vurdu
Evet abi.
Siz.
ya.
Belim ağrıyor heyecandan, kasıldım.
Benim her yerim
Ay.
El, el referente, el jugador número doce que ha traído elraenn, el streamer de Turquía.
Elraenn. Öyle öyle vurulmaz.
Helal.
Öyle vurulmaz.
De locos cómo, cómo termina pegándole
Biz de orada hep böyleyiz.
la defensa del área.
<laughs> Çok sinir bozucu bir görüntü.
No te voy a mentir, estaba diciendo que era peligroso. Hemos visto pocos goles de tiro libre, al menos en la, en la Kings América.
Cevap yok mu? Tamam ya böyle devam baba, yapacak bir şey yok. Ama şu da var.
Fútbol sala.
Abi adamlar Meksika'da, biz buradayız.
Fútbol sala.
Ya oyunda bile girsen iki yüz M S üç yüz M S o kadar etkilemez ama o kadar da değildir herhalde.
Sí, pero
Çok server var ya, aracı aracı.
Uydurmaya çalışıyoruz işte. Bir daha yapamıyorsun daha.
Aynen.
Arda,
Baba ama üç işte iki yüz iki yüz iki yüz altı yüz M S var.
están todos recibiendo mucha presión por parte del equipo de Gigantes, que ahí intentaban
Aha.
Hadi bakayım, hadi bıldırcınım.
tratar de la pelota.
Yap hareketlerini.
Atrás el Berk que es el
Güzel. Garanti.
Şimdi yüklenmek gerekiyor.
encargado de mandarla directamente con el buen Alp Arda otra vez.
Arkada açık bulabiliriz böyle oyunda bak.
Un partido que por ahora muy tranquilo para el equipo de Limones, sin embargo claramente están
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şeyden çok çekiniyorlar, anlayabiliyorum buradan ya.
teniendo un tres a cero a favor del equipo turco. Vamos a ver qué pasa. Llega
Helal.
Helal.
Çok güzel
Helal.
Defans bu.
defans.
Çok
Bravo.
Çok iyi, çok iyi.
defans geçilmiyor.
Intenta Nando de eludir.
Hadi yap şovunu bıldırcın.
Le pega de sur.
Aman.
Güzel deneme, güzel deneme, güzel
Olsun. Güzel deneme.
Sıkıntı yok,
deneme, güzel deneme.
Baba kayıyor kayıyor.
sıkıntı yok.
Yerler kayıyor.
Agarraron con Juste, que de hecho tiene del lado derecho a buen Cabré.
Ayaklarını izleyin. Çok kayıyorlar.
Vamos a ver si es que lo puede llegar a, a conseguir una, un pase en diagonal para poder meter un centro, meter quizás alguna jugada un poco peligrosa para el equipo.
Kapatın. Defans. Aynen. İşte bu ya.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bu ya. Cansın be. Hey.
Çok.
Oh.
Hey!
Bak biz orada yokuz Serhat. Biz orada yokuz.
Ahí teníamos de
Gelelim öyle falan.
Özellikten sonra.
<laughs> Ama bak ayıp etmiş.
Olmaz.
Hoş değil.
Arkadaşlar üç sıfırda çirkefleşecekseniz oynamayalım ya.
Hoş değil. Aynen öyle.
De Limón F C no, no se lo tomó muy bien. Carlos es un jugador temperamental, es el delantero, es el punta. De hecho fue el de Gigantes en el último draft.
Böyle şeyler tabii. <laughs> Şu, şu numarayı arasana.
Vamos a ver qué hace buen Alparda. Quiere jugar la, la jugada hacia atrás con el monstruo. Por ahora la termina jugando con un pase filtrado, no lo puede conseguir.
Tatlı tatlı barışçıl bir şekilde.
Ahora sí se llega Gigante. Quiere intentar, pero ojo ahí, ¿eh?
Oo.
Sert
Çok güzel
Ojo ahí, el equipo de Gigantes pedía una falta, una mano, me parece que esa no llegaba.
Elmeli yok, hiçbir şey yok.
El cuerpo arbitral, los jueces terminan determinando de que no va a ser correcto esto que estaba reclamando el equipo de Gigantes.
Bir de abi bizim takım da heyecanlı şu an.
Evet abi.
Para el equipo de Gigantes intentar de Generarles un poco de presión al par de Jesús.
Olsun, garanti. At baba at.
Al menos hizo que la pelota rebote en el jugador de Gigantes, el lateral que va a hacer
<laughs>
Pipón para intentar dar rotación, para bajar la llegaba solo a asumir Carlos Contreras luego de esa disputa.
Sürekli gülen bir tayfa şu an. Umarım sonunda üzülmeyiz kardeşim.
Es un delantero de fuerza para intentar ir al choque con Mo Suser. Eh, he visto un par de salidas a Suser muy de fútbol sala, eh, esperando que el rival se le acerque, pisando,
Sí, sí.
Hadi Survivor.
yendo hacia el generando espacios.
Que ayer, por cierto, hablando de fútbol sala, ayer, buen Falcao, me dijeron que jugó una cosa de locos.
Güzel. Güzel. Kopartın oyundan onları ya.
Por ahora vamos a ver, termina mandando la pelota directamente hacia el campo rival, pero
Kaç dakika olmuş? on üç buçuk dakika olmuş arkadaşlar. üç sıfır öndeyiz. Tabii dediğim gibi bak yine söylüyorum.
va a jugar del lado derecho, vamos a ver qué hace.
Dünkü maçta bile beş bir, dört birden, beş birden oyun kaybedene dönüp kazandılar.
Justamente el equipo de Gerard Romero. Ahora,
Bu değişik normal futbol değil.
que ojo, ahí teníamos el remate de mitad de cancha.
Arkada yine biri gitti galiba.
La pelota que pasa cerca, más no termina llegando al palo.
Normal futbol değil, çok enteresan kurallar var, kartlar var.
Y ahora es el equipo de Limón que va a salir jugando de abajo.
Bunlar çekiliyor, goller iki sayılıyor, bir şeyler oluyor.
El equipo de Gigantes eh, está intentando muchas jugadas un poco más peligrosas.
Bu takım da tecrübeli ve bu tip taktiklere alışıklar. O yüzden sakin sakin izleyelim.
Ahora están optando por jugar con un poco más de presión alta.
Kendimize de söylüyorum.
Ahorita me, me, quisiera escuchar tu opinión, pero sin embargo tenemos ahora al buen Memo jugando a la mitad de la cancha,
Seyir bir anda değişebilir. Bizim takım Evet, güzel oynuyor.
Güzel oynuyor. Kontrollüler.
la pelota, juega con Berke.
Çok kontrol. İlk maç daha, ilk maç.
Antrenmanlar akmış.
Bir de
Izquierdo,
İlk maç oğlum.
çok da güzel özgüvenleri var çünkü geriden top kuruyorlar kaleciyle beraber ayağıyla.
Sí, también la movilidad que pueda proponer Gerard
Doğru. Bir de şöyle bir şey var. Bu adamlar da aylardır birlikte antrenman yapmıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Ya bu adamlar
Aynen öyle.
la me está gustando el equipo turco más allá y una buena rotación de balón.
bir bölümü beş altı antrenman yaptı. Dün gelenler bugün antrenman yaptı.
Me atrevo a decir que bastante agresividad por parte del equipo turco, ¿eh?
Aynen.
En cuanto a sus disparos de mediana distancia.
Aynen.
Son disparos muy buenos, así que claro, como decías, tenemos acá jugadores acostumbrados a futsal, no, no solamente el buen Memo Sousa, sino que también el buen
Aa. Tabii de uzun.
Çok güzel.
Metcan, que bueno, Metcan
Çok.
Bas bas.
Ah be.
no solamente ha jugado futsal, sino que también ha jugado en la Superliga.
Gerçi şu an basmaları mantıklı değil harbi ya.
Metcan también alemán.
Yıllardır biriktirdiğim futbol. <laughs> Tecrübem bunu hissettirdi.
La dinastía Chan
Abi ama doğru.
Sí, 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 sí.
Emre, que jugó en el, el
Ha, buymuş.
Bu böyle miymiş?
Evet.
Evet. Okey.
Tamam böyle okeymiş arkadaşlar.
obviamente referente. No, creo que no
Hadi alalım şu maçı ya.
Hadi ya, ne olur ya.
Oğlum çok kuvvetli bir takımla oynuyoruz.
pero
Almamız lazım bu maçı.
Vamos a ver qué pasa. Espinar, Espinar del lado izquierdo, el diez. La pelota siempre al diez, el centro, ¡qué bueno!
Kalecinin bak görüyor musun?
Tutacaktı, tutacaktı.
Hayır, her şeye hakim abi adam. Tak tak.
Va a ser saque de arco por parte del equipo de Limón.
Baktı kafaya çıkıyor, vuramaz bu dedi, bıraktı.
¡Qué hermoso centro que le tiró
Bak izle, bıraktı hiç.
Bak hiç ellemedi.
Espinar!
Ellemedi bile.
gana bien la espalda, Buripón llega en segunda línea, remata, no puede pegarle de lleno a la bola.
Sen dedi takla at geri gel.
Creo que quiso girar demasiado el cuello para intentar darle la mayor dirección hacia el segundo palo.
Oğlum.
Creo que
<laughs>
Allah!
Öyle bir şey olsa ya.
doksana doğru giriyor.
tienen bastante entendimiento, al menos cuando se trata de este tipo de cosas.
Efsane olmaz mı?
Entra Nilayat, sale Cabré, rotación alta en el equipo de Solduga.
Vamos a ver qué pasa, sale jugando al menos ahora sí.
İkinci yarıya geçeceğiz oğlum.
Evet. Eh, Gigantes Fútbol Club, Sergio Cabré, no, era buen Adrián Frutos, el que quería jugar al menos hacia la banda izquierda.
Birinci yarı bitiyor. Limon F C diyor. Limon F C diyor.
Por ahora deciden cambiar un poco más de frentes. Juste la manda directo hacia el lado derecho. Vamos a ver si que puede conseguir el remate.
Aman. Aman. Güzel. Güzel vurdu.
Güzel vurdu.
Bravo.
Ama kaleci de yerine atladı yani.
Güzel vurdu. Bravo. Evet kaleci zaten. Bu arada kale ise tutmuş bizimsi.
Estaba intentando
Bak görüyor musun?
Baksana.
pegarle con la zurda.
<laughs>
Qué zurdazo que le pegó Nil.
Sí, el tiro con rosca de
Eli aşağıda kalmış.
Alan savunması
Nil Ayats,
Ha, bence gelmediğini görünce saldı.
yaptığımız için içeriye hiç giremiyorlar. O yüzden
Ee, bırakmış da olabilir.
en diagonal.
uzaktan denemek zorunda.
Uy, se
¡Uy! Se le viene equivocando de ¡Ojo con esto!
Ba- Hop!
No termina agarrando la pelota luego de una pequeña equivocación Gigantes.
Helal. Helal helal.
Tenía la oportunidad quizás de marcar la primera y claro, Alp que termina viendo a sus compañeros y diciendo ¿quién se acerca?
Kızdı o bizim oyunculara arkadaşlar da biraz öne gidin. Biraz oyun kurmamız lazım ama bir böyle bir baskı yapsak, bir gol daha yazsak çok güzel olur.
Es que hace un ratito Almarza estaba jugando fútbol once y fútbol once no suele presionar con tanta intensidad la salida del portero y
Faul. Hoca.
Hocam.
aquí es una constante durante todo el partido.
No fue absolutamente nada.
<laughs> Düşen herkese faul.
Ahí el jugador, justamente Wenberg, César, que estaba buscando una falta, no va a terminar encontrando contra Gigantes.
<clears throat> Ben bayağıdır R-Play yayını yaptım. Dünya yayın yaptım.
Bu kadar
Por ahora Nil
yedi senedir yayın yapıyorum.
heyecanlanmadım.
Hiçbir zaman bu kadar kasılmamıştım.
Ayats puede intentar de otro zurdazo, igual Nil, sin embargo no termina siendo.
Kıpkırmızıyım heyecandan.
Nos vamos hacia el lado izquierdo. La juegan con Juste por ahora, un equipo que decide jugar desde la defensa, armándola directamente, intentando abrir la, la, la cerrada que tiene el equipo de Limon F C.
Ki futbol. Alakam olmayan bir yer yani. <clears throat>
Estamos viendo una especie de cuatro dos, pero ese pase
Çok
Çok güzel.
filtrado fue muy bueno.
güzel, çok güzel.
No termina llegando nada, Roberto.
Aman diyeyim.
Sakin beyler, aman beyler.
Aman diyeyim.
Helal, helal, helal.
Abi zaten adamların taraftarlarının eksi üç var şu an. Biraz daha zorlasalar orada kimse kalmayacak. Meşleneceğiz, eşit kalacağız.
Increíble la ocasión que ha tenido Nil Ayats, en un error en salida.
Hadi Memos.
Atak çıkar buradan.
Ha şöyle göster gücünü. Hadi bakayım.
Azulgrana.
Sale jugando con diligencia el equipo.
Hadi.
Oy!
Ha?
Oy!
Salak be, ah be.
Ay! Ay!
Güzel, güzel.
De Segovia era
Çok güzel pastı Ne oldu ya?
Top çarpınca sakatlandı.
menos Suze que intentaba de al menos marcar el cuarto para el equipo cítrico.
Top geldi ayağına. Kimin?
Ahí tenemos la repetición.
Var var.
Vardır oğlum.
Var var.
Tuvo una muy clara oportunidad, mal remate.
Yo creo que se le
Çok epik bir soru.
Bir şey oldu ya.
habrá pegado a seguridad
Tüh ya.
Ne oldu harbiden ya?
Ama evet.
No, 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 le, le pegó.
Aa bayağı ciddi ben.
No, no, sí, le,
Aa şeye gelmiş.
Le pegó, le pegó.
le pegó antes de golpe.
Bir dakika bak.
Le, le pegó en los cataplines.
<laughs> Yo pensé que le había sacado
Aa, ne olmuş?
Aa.
Görmedim.
Topun geldiği yer.
Le pegó como para que
Top gelmiş değil
Top gelmiş.
le saque el aire de un
mi?
Top
pelotazo, no puede pasar, ¿no?
Tamam ben...
Sí, sí, bueno, te, sa te saca el aire y lo que no te tiene que sacar también.
Digo, no.
Eso está claro. Pero ahora ya en tema de, de análisis de partido, el, el
Sí.
Oğlum salak salak espriler yapmayın.
equipo de Gigantes está buscando alternativas.
Adam sakatlandı orada.
Ha dado ingreso a Diego Díaz, que es el jugador número veintitrés que ha traído para esta World Cup.
Bu arada onun acısı da arkadaşlar çok kötü yani hani.
Está ofreciendo alternativas por banda, pero le está faltando pegada por dentro.
Bir de o mahalledeki o
Sí.
Se hace muy fuerte, se hace
plastikleri top olsaydı Allah'tan bunlar yumuşak
Uf.
presente los centrales de jerarquía, de
toplar.
Çok kötü.
experiencia y de manejo de balón, sobre todo en esta última fase que, eh, sacó la bola jugada, terminó rematando.
Kaleci için bir alkış alalım şöyle şey olarak. Geçmiş olsun reis.
Es decir, tiene muy buenas transiciones el equipo turco, es un cero tres, ya vamos a llegar a la zona del dado, faltan muchas cosas que corregir para Gigantes, pero recuerden, un
Adam Instagram'da takılıyor arkada. Dünya umurunda değil. Bak biz orada olsak ne bağırırdık.
Başka takım.
cero tres en, esta, en este formato Kings no es absolutamente nada.
El dado, ¿eh? El dado que puede poner este partido muy bien, el dado. El dado que ha salvado a muchos equipos, ha perjudicado a muchos otros, muchos equipos que no querían el, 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 el número uno, ¿no? Como en aquel momento era en los Redemption Game el equipo de los Weird, que era un
Memos çıktı. Ya da ceza mıydı? Ne oldu ya?
Şey köşede.
partido que estaba bastante tranquilo, pero luego
Korner değil mi?
Korner mi? Ha.
sale el uno versus uno y los Weird que terminan prácticamente por despegarse de ese partido.
Ben oralarda izlemiyorum bazen. Benim full oyuna bakmam lazım.
Ojo con esto que el centro de Limón.
Geldi bir gol. Ay.
La pelota que se va completamente derecha, saque de banda para el equipo de Gigantes.
Hacı'nın böyle bir golü vardı yıllar önce.
Sí, aquí Suser creo que hizo un cálculo más de campo de fútbol once que de otra cosa, porque lo mandó directamente al otro
Kornerden gol attı. Slow, şeyle, falsoyla.
Fíjate que está pasando mucho con jugadores que vienen de, Que están teniendo un cálculo pero que tienen un cálculo más de una cancha de once cuando esto termina siendo una Al fin y al cabo, pues la distancia son más corta.
Bildiğim birkaç futbol anısından biri. Yıllardır satarım anlatırım. Kaldı iki dakika.
Se viene el lado, ¿eh? Se viene el lado, va a ser la última para Gigantes. No va a ser para nadie. La pelota que se va.
Şu an bu geri sayım ne sayımı?
para la banda.
Ay bir şey Zar mı atacak?
Bir şey olacak.
Claramente no le va a dar el tiempo.
Ha zar atacak, zar zar.
Mi queridísimo Gonzalo.
Zar atılacak şimdi.
Can, can, can atacak galiba. Dur bakayım.
Carrismo puro.
¿Cómo estáis? ¿Cómo estáis todos?
Todo muy bien. ¿Y tu predicción?
Bu Elraenn gelmediği için <laughs> ben zar atacağım.
Ay şey kaleci vs kaleci ihtimali mi?
Dos contra dos dijeron, ¿eh? Dos contra dos. Ay, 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 ay.
Javi, no. No. Eso un dos no es. Yo ahí veo cinco, no un dos.
Yo ahí veo tres más.
Kanka biz de bilmiyoruz ki o kadar yani inan. Ha anlatıyordu bakayım.
Bueno, escuchamos un poquitito al entrenador turco.
Ne oldu şimdi?
iki mi başlıyor?
Anlatacağım size birazdan.
beş attı, beş ve beş mi oldu yani?
Evet, beş vs beş.
beş vs beş arkadaşlar ama emin olamadım daha.
Evet, beş vs beş.
beş ve beş mi geldi?
Oğlum çok değişik kuralları var bilmiyorum. Rush atıyorlar diye hatırlıyorum.
Bak hep beraber koşuyorlar.
Hadi bak bak bak.
Haydi.
Berk Kiraz.
Hadi.
Hadi. Alp Arda. Ya confirmo quién es el otro que...
Hadi uçan tekmeyle.
Hadi beyler.
Koş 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 koş. Ya baba bu nedir ya? Bu nasıl bir takım ya? Bu nasıl bir takım ya?
Sale jugando hacia adelante.
Galiba kural ihlali yaptık ya.
Va a ser
Arkadaşlar şimdi biz nasıl böyle zorlanıyorsak onlar da...
Vale, vale, sí.
Ya abi herif dört sezondur bunu oynuyor. Biz şimdi ilk defa girmişiz. Olacak bu hatalar.
Por ahora quiere intentar pegarle a mitad de cancha.
Hop! Defanse. Kalça hareketi.
La deja para el lado izquierdo.
Hop bir daha.
Puede llegar a tener una
Abi defans hiç bırakmıyor ya. Çok güzelsin ya.
Le termina dando la pelota al jugador de Gigantes con una con un buen talento. Ojo con esto, tenemos ajuste, ajuste para pegar.
Mustafa.
No, la quiere intentar.
Umarım.
Böyle şeyler söylemeyelim şimdi.
Al menos de este lado, la recibe Nando. Nando para el centro, no lo puede agarrar Nando. Quiere intentar con la zurda, no, no lo va a intentar, la va a dejar hacia atrás. Decide jugarla seguro. Juste. Jugamos directamente con Pelaz. Vamos hacia la banda izquierda, Pelaz. La tiene Pelaz, le puede Pelaz.
<laughs> Çok sağlam sesi var.
Pero era más fuera que dentro.
Sí, le pegó con rosca Marc Pelaz, intenta sorprender con la línea central. Y Gigantes de a poco se muestra en el partido, lo necesita cuanto antes.
Bir dört sıfırla yok mu? İlk yarı dört sıfır çok rahatlarız. Hadi aslanlar be. Hadi biraz pres. Kontrollü gidiyorlar. Bu çok iyi bir şey bu arada. Kontrolü kaybetmiyorlar yani. Gidelim basalım gol atmaya çalışalım falan. Hep Bak.
Grandes cuerpos
Orada bir sert müdahale.
Sert müdahale var ama o şimdi sözler size bir cevap verecek.
Ha?
Tamam.
Offside'daydı.
De Limón Fútbol Club, el pase filtrado era bueno. Va a salir jugando José Segovia. Ojo con esto, tenemos pase filtrado hacia el otro lado de la cancha, no termina llegando.
Uy, Se cargaron a Marc Crosas, ¿eh?
Sí, sí, sí.
Le pegaron a Marc Crosas.
No te preocupes, es jugador Arquero Marc Crosas, me dijeron, ¿eh?
Kaptan.
Mejor arquero que jugador, pero nada, un tipazo. Ah, terminan jugando hacia este lado, la pelota que se va para
Baba yerler <laughs> bütün maç boyunca baba yerler kayıyor.
Director de competición, Marc Crosas.
Adamların da morali bozuldu bu arada. Tıkandılar bir anda. Çok hızlı iki gol yediler.
La manda hacia la banda izquierda Nando, sin embargo, ahora la pelota que transita por toda la mitad de la cancha con Peláez.
Bir dakika uzatma.
Que la manda otra vez jugando con Nando, Nando que quiere intentar eludir.
Helal.
Nedir ya? Bu nedir ya?
Çok iyi.
Çok iyisin.
Güzel. Hadi.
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 Yaz bunu. Ah, çalıştınız bunu. Güzel denedi ama. Güzel denedi. Bravo.
Bas bas bas. Bravo. Hadi.
Hasta el último momento tuvo un dos contra uno que no ha
Bunun antrenmanını yaptılar çok fazla.
Y esto le puede dar una especie de respiro a Gigantes y una oportunidad para volver al partido, para volver a reencontrarse con el gol.
Peláez con Nando, la jugada se está con Juste, un minuto agregado y está por terminarse. Nando que le deja
Aman çok güzel. Hop. Hop.
Helal be.
Budur ya. Ayakta duramadı. Bas. Bas bir gol hadi be. Hadi be.
Çok
Çok güzelsin.
Ah be.
Pelota que va a ser saque de arco para el equipo de Gigantes. Se termina el primer tiempo. Tres
Helal. İlk yarı
İlk yarı bitti. Helal olsun.
Bravo.
Limon F C, baba Limon F C, senin için rakiplerin.